Bu Lego Ninjago. Tabii ki. Kaç yaş için olduğunu da göster. 7 ve 14 yaşlar için bu. Ve ben de 6 yaşındayım. Ve Lego Ninjago setlerinden biri. Biri. Ve bunlar da karakterler. Bu karakterler Lego Ninjago'nun tüm her şeyden doludur. Bu da bir dümen. Bu bir şeyler. Bakın. Buradaki şişme balondan alevler geçiyor. Şu burada korsan var. Ve burada da bir gemi var. Ve buzun ninjası da şurada. Ve ateş edebiliyorlar. Ve bu Lego Ninjago'nun Gökyüzü Korsanlarıncı bölümündekiler. Ve bay bay. Çekil. Çekil.